Birazdan izleyeceğiniz o tuhaf görüntülere inanıp inanmamak tamamen size kalmış. Dilerseniz başlayalım. Odanın güvenlik kamerasına yansıyan bazı tuhaf olayları göreceksiniz birazdan. Bir adam yatakta uzanmış yatıyor. Her şey normal gibi görünüyor, öyle değil mi? Ama öyle değil. Az sonra gizemli bir canlı ya da ruh da kameraya yansıyacak. Adamın ayak ucunda beliren o tuhaf ruh benzeri yaratığı gördünüz mü? Adam huzursuzlanmış olacak ki yatağından kalkarak gidip oturuyor. Şimdi kameraya yansıyan bu şeye biraz daha yakından bakalım. Sanki bir insanın ruhu oraya gelmiş ve yatağa eğilerek oturmuş gibi duruyor, değil mi? Siz ne düşünüyorsunuz peki? Tüm yorumları tek tek okuyorum. Düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Bu görüntüler İngiltere'deki bir mezarlığın çıkış kapısında kaydedildi. Önce görüntüde bir şey yok, ancak bir anda bir şey beliriyor. Bunun saydam bir insan olduğu kesin. Bir ruh mu yoksa tamamen bir optik yanılsama mı bilemiyoruz. Mezarlık ile bu görüntülerin bir alakası var mıydı acaba? Benim de aklımda bazı soru işaretleri var. Düşüncesi olan yorumlara yazsın lütfen. Şimdi izleyeceğiniz videoyu sıralamaya koymaya gerek duymadım. Zaten videoda birçok şey anlaşılır durumda. Bu video hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Şimdi videoyu izleyelim.
Bu görüntüler İspanya'da bir yazlığın arka bahçesinde kaydedildi. Görüntüde bir anda saydam olan siyahımsı bir insan silüeti beliriyor. Bu silüetin gerçek mi yoksa montaj mı olduğunu bilmesek de ev sahibi görüntülerin gerçek olduğuna ve montaj olmadığına yemin ediyor. Bu silüet birkaç saniyeliğine görüntüde kaldıktan sonra kameranın arka taraflarına giderek kadrajdan çıkıyor. Peki sizce ev sahibi doğruları mı söylüyordu? Bu görüntüler gerçekten de gerçek miydi? Bu görüntülerde komşumuz İran'da bir evin mutfağında kaydedildi. Görüntülerde yaşlı bir kadın önündeki yer masasında hamur açıyor. Bir süre bunu izliyoruz. Her şey kadının bir şey almak için ayağa kalkmasıyla başlıyor. Kadın ayağa kalkıp arkasını döndüğünde yerdeki tabaklardan birisi hareket ederek yer değiştiriyor. Aynı kadın ve aynı evin başka bir odası.
Kadın bir odadan diğerine gidip tekrar döndüğünde hemen arkasından kadınla birlikte bir çocuk silüeti de odadan çıkıyor. Bu da akıllara az önceki tabağın yer değiştirmesinin sorumlusunun da bu ruh benzeri silüetin olduğunu getiriyor. Eğer gerçekse gerçekten de inanılmaz bir doğaüstü olay. Peki sizin bu video hakkındaki fikirleriniz neler? Başına bu videonun numarasını yazarak yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoya kısa bir ara vererek sizinle bir şey paylaşmak istiyorum. En vahşi yılanlardan, en tehlikeli hayvanlara, en tuhaf horoz çeşitlerinden, en yırtıcı hayvanların kavgalarına kadar birçok videoyu bulabileceğiniz bir kanal açtık. Sadece abone olun ve gelecek videoları bekleyin. Benden demesi. Şimdi videoya devam edelim. Önce videoyu izleyelim.
Oh my God.
Videoyu çeken adam ormanlık bir alandayken bir anda garip şekilli bir yaratığı gördüğünü ve bunun üzerine kayda başladığını söylüyordu. Gerçekten de videonun ilerleyen saniyelerinde adamın tarifine uyan bir yaratık kameraya yansıdı. Bu tuhaf yaratık ağaçların arasında bir anda belirdi ve ortadan da kaybolmadı. Adam ikinci kez yaratığı görünce elindeki kamerayla birlikte koşarak hızla oradan uzaklaştı. Şimdi biraz daha yakından bakalım. Sizce bu yaratık da neyin nesiydi? Bu video bir kurgudan mı ibaret yoksa tamamen gerçek mi? Düşüncelerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Burası Brezilya. Arabanın içine dikkatli bakın.
Adam gelip arabasına bindiği zaman bile arabasının içindeki o tuhaf silüeti fark etmiyor. Benim önceki videolarımda bu silüete benzer birçok silüet gördük. Sahteler mi, değiller mi ayırt etmek gerçekten oldukça zor. Şimdi olaya bir de yakından bakalım. Sizin düşünceleriniz ne peki? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi size iki farklı yerde iki farklı zamanda çekilmiş videolar göstereceğim. Önce bir motovlogger'ın kamerasına yansıyan görüntülere bakalım. Adam bir sokaktan geçiyor. Her şey olağan gibi. Ancak ileride kendisini bekleyen bir sürpriz var. Adam önce bunu fark etmemiş olacak ki saçları boydan boya olan ve oldukça tuhaf görünümlü bu şeyi fark eder etmez dikkati dağılıyor ve motosikleti yalpalamaya başlıyor. Şimdi yakından bir kez daha görelim. Farklı yer, farklı zamanda çekilmiş bu videoda ise bir önceki videoda görünen silüete çok benzer bir silüet, yıkık dökük bir evin içinde görünüyor. Fakat adam elindeki kamerayla içeri girdiğinde bu şey ortadan kayboluyor. Sizce bu silüetler ne olabilir? Bu görüntüler bir köyde çekildi. Yaşlı kadın o evde tek başına oturuyordu. O gün öğle yemeğini yedikten sonra evde tuhaf sesler geldiğini söyleyerek kendisini dışarı attı. Köydeki diğer insanlara haber verdi. Köylüler gelip baktığında kapının önünde oturur vaziyette bekleyen bu şeyi gördüler. Etraftaki köylüler yaklaşmaya dahi korkuyordu. Askerlere haber verildi. Ancak onlar olay yerine gelene kadar bu şey kayıplara karıştı ve bir daha gören olmadı.
Çocuklar etraftaki bir çukurda çok garip bir şey gördüklerini ve korku içinde oradan uzaklaştıklarını söyleyince birkaç kişi çocukların bahsettiği kuyuyu araştırmaya gitti. Çukura yaklaştıklarında ürpertici sesler duymaya başladılar. Çekinerek oraya doğru gidip ellerindeki ağaç dallarıyla çukurun üstündeki yaprakları kenara ittiklerinde bir anda karşılarında çok tuhaf bir yaratık gördüler. Bu şey üstlerine doğru gelmeye başlayınca korkup oradan kaçmaya başladılar. Gerçekten de son derece gizemli bir olay. Tüm yorumları tek tek okuyorum. Şimdiye kadarki tüm videolar hakkında başına o videonun numarasını yazarak yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Murat Evegü.